Ben sordum şeye, A D V'ciye sordum. Biraz dedi yani dedi, otuz lira dedi, o temizlemek için dedi kullanıyoruz dedi. Hani dedi boyayı şey yapabilirsin onunla dedi. Temizlenmeye çalışıyor dedi. Hadi abi.
Trenin, koca trenin girişine kapatma hakları var mı? Herhangi bir tali yolu önce açmadan. Önce bir tali yol açacak, ondan sonra yolu kapatacak bizim.
Siz e, mağdur mu oldunuz şu an?
Çok mağdur olduk akşamdan beri. Yayan gel git organizeye, arabamızla dolaş. yüz elli liralık şurada organizede iş yapacağız. üç yüz liralık mazot yakıyoruz Bayındır üzeri dolaşmakla.
Şu an belediye bir çözüm üretiyor, bir tali yol açıyor galiba.
Belediye çözüm üretiyor ama geçmiş olsun. Belediyeyi kim sayıyor ki? Demek ki devlet demiryolları veya karayolları belediyeyi hiçe sayıyor. Bu kadar insan mağdur burada. Önce tali yol açması lazım.
Doğru söylüyorsun.
Önce burayı kapatmadan önce bize bir tahliye yol açacaktı. Ondan sonra burayı yapacaktı. Bunun sorumlusu kim? Bu kadar milletin sıkıntısını kim çekecek? Bu kadar para gitti, milletin parası boşuna.
Hastalar vardı akşam, hastaneye ulaşamadım.
Ya ya.
Abi bir şey söylemek ister misin? Nereden geliyorsun? Bir uyarı levhası gördün mü?
Ben İzmir'den geliyorum. Bayağı bir rezillik. Şimdi ben gideceğim ta Bayındır'dan geri döneceğim. Yani çok rezillik bu.
İşiniz acil mi?
Acil tabii.
Bir uyarı,
Müşteri bak mal bekliyor. Mal var arabada. Müşteri mal bekliyor.
bir uyarı tabelası falan gördünüz mü yolda?
Bir jandarma uyardı ileride ama uyarı tabelası yok.
Peki, geçmiş olsun.
Kolay gelsin.
Hadi. Birol abi.
Bak bak o araba olmadı orada ya. Ama yürü yürü.
Usta belediye bir çözüm üretti. Nasıl oldu? Mağduriyet kalktı mı?
Valla iyi oldu, iyi oldu. Yoksa bayağı geç kaldık.